Toplu faturalandırma, sağlık görevlinizden aldığınız tıbbi hizmet karşılığında ödeme yapmanız gerekmediği anlamına gelir. Medicare maliyetin tamamını karşılamak suretiyle cepten herhangi bir harcama yapmadan sağlık hizmetlerine erişim imkanı sağlar. Medicare'e kayıtlı olan herkes, sağlık hizmeti sağlayıcısının toplu faturalandırma imkanı sunması halinde bundan yararlanabilir. Avustralya hükümeti daha yüksek toplu faturalama teşviklerini yürürlüğe koymak suretiyle ücretsiz pratisyen hekim hizmetlerini on altı yaş altı çocuklar, emekliler ve indirim kartı sahipleri de dahil olmak üzere daha çok Avustralyalı için daha erişilebilir hale getirmiş bulunmaktadır. Eğer doktorunuz toplu faturalandırma sunuyorsa, bu Medicare'in hizmetin tam maliyetini karşıladığı ve sizin hiçbir ödeme yapmanız gerekmediği anlamına gelir. Eğer doktorunuz toplu faturalandırma sunmuyorsa, aldığınız hizmetin bedelini ödedikten sonra Medicare'den talepte bulunma hakkınız olabilir. Cebinizden bir masraf çıkabilir. Medicare'in size nasıl yardımcı olabileceği hakkında daha fazla bilgi edinmek için medicare nokta gov nokta a u tire stronger adresini ziyaret ediniz.